Oyun zamanından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Sakın yapma Miraç.
Ben bir Sıfır bir.
Oyun zamanından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa.
Ben Mustafa, ben Miraç.
Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle bir Minecraft serisine başlayacağız. Arkadaşlar kreatif şehir kuracağız yani. Düpedüz şehir kuracağız. Gündüz gündüz. Gece de kuracağız. Sabah da kuracağız. Şu an kaybolduk. Videoyu başladım ve Miraç bir şey attı, iksir attı ve ondan sonra kaybolduk. Zaten videoyu durdurdum. Bir daha yeniden o zaman herkese merhabalar dedim. Şimdi arkadaşlar şehir kurmaya yavaş yavaş başlayalım. İlk başta ne yapacağım? İlk başta bizim sokak yapacağım. Bizim sokağımızı yapacağım. Hemen şöyle sokağımıza geçmek için gidelim. Şöyle hemen gidelim. Miraç nasılsın?
İyiyim.
Seninle oynamaya bayağı zaman oldu. Lan seninle oynamayalı ne zaman oldu Miraç?
Hiçbir zaman.
Sana biz bayağıdan beri oyun oynamıyorduk. Yapma öyle. Şimdi Miraç'ta biz ayıracağız kendimizi. Ve ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de kendi evlerimizi yaratacağız. Miraç kendi evini yapacak. Ben kendi evimi yapacağım. Hangimiz güzel olursa arkadaşlar o ev birinci olacak. Hem yarışmalı bir bölüm hem de yani değişik bir şey olacak. Birazdan arkadaşlar işte şey yapacağım. Bir bölüm daha çekeceğim. Unuttum ne yapacağımı. Survival serisine başlayacağız işte sizlerle birlikte. Allah izin verirse, Allah nasip ederse. Survival bölümüne başlayacağız. Ve hani hile falan da kullanmayacağız ama ara sıra hani hile bölümleri olacak. Hileli bölümlerimiz olacak. Onları hiç kale almayın. Hani ben bir bölümde hile yaparım ama öbür bölümde hile yapmam. Şöyle bunları koyalım arkadaşlar. Ve sokağımızı hazırladık gibi biraz ona benziyor ama şu an mikrofondan konuşuyorum. Sesim çok güzel gelebilir. Mikrofondan konuşuyorum çünkü şu an arkadaşlar yeni mikrofon aldım. Artık mikrofon, kulaklıklı mikrofonlar var arkadaşlar, onlardan aldım. Şu an onlardan konuşuyorum. Miraç çık şuradan. Şu an Miraç görünmez. Neden görünmez? Çünkü geri zekalı iksir işte. Değil mi lan? Niye konuşmuyorsun sen?
Evet arkadaşlar. İçki içtim. Niye konuşmayayım?
Evet arkadaşlar şimdi
Sen geldin. Sen geldin bak.
tamam ben geldim, sen gelmedin.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar şöyle bir
Benimki de az kalmış.
yer yapıyoruz kendimize ve buraya buradan dışarı çıkmamak şartıyla arkadaşlar.
Ben de kendime yapıyorum. Ben de öyle yapıyorum.
Sen yapamazsın, dur.
Ha?
Yapamazsın. 6, 7, 8, 9, 10. Tamam 10 tane. Ya yapma yapma, yapamıyorsun, bırak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Düzgünce kır bakayım şimdi öbür tarafları.
Ben büyük olmasını istiyorum. Ben büyük, büyük, büyük ev yapacağım.
Yapmayacaksın büyük. Kat çık. Büyük kat yap. Burası sokağımız. Burası da evlerimiz. Ama evlerimizi yapmadan önce arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Bir dakika. Yap. Sen de böyle yap. Sessiz konuşma salak, mikrofon duysun.
Ne yapayım? Ben de sessiz konuşmak istiyorum. Sen de sessiz konuşuyorsun. Zaten ses
Ne yapayım? Kesmeseydin. Allah belanı versin. Tükürdü. Miraç'a demiyorum, başka dışarıdaki bir tane gerizekalı bir kişi küfürdü. Tükürdü. Küfürdü nedir? Nasıl oldu Miraç böyle? Ya yapma, niye öyle yapıyorsun sen? Salak mısın evladım? Kır şimdi oraları. 7 7 tam yapmışım ben. Arkadaşlar bu bölüm biraz kısa kesebilirim. Lan ne yapıyorsun sen salak?
Ha, buraları da kırıyorum. Ben şu an gene gelmedim.
İçtin lan değil mi bir tane daha?
Hop.
30 saniye kalmış. Şimdi bak, burası yerim, burası benim yerim. Arkadaşlar başlamadan önce ne yapacağım? Tabii ki hemen başlamayacağız şimdi. Lan bir sus! Bağırma milletin içinde. Bağırıyor ya. Of, sütçü geldi. Sütçü.
Bitti. Bak bana.
Şimdi videoyu burada keselim. Tamam mı? Durduralım. Öbür videoda herkese görüşmek üzere. Kanala beğenseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yapın arkadaşlar. Şimdi bizim birkaç işimiz var. Daha hani düzenlemesini yapacağız. Ondan sonra evi yapmaya başlarken videoyu açacağım. Çünkü şimdi hani evin yarısını yapıp yarısını bir bölümde yapmak istemiyorum. Bir bölümde komple evi bitirmek istiyorum. Ve güzel de bir ev yapmak istiyorum. Şimdi Miraç, bitirelim istersen videomuzu burada.
Burada bitirelim arkadaşlar. Öbür bölümlerde galiba olabiliriz.
Öbür bölümlerde yine devam ettireceğiz. Yani süslemesine, sokak lambalarına kadar süslemesine devam ettireceğiz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapın, like atın. Bay bay.
Bay bay.